Merhaba arkadaşlar, ben Huma Teknik'ten Kemal. Bugün sizlere biraz e, dronların kullandığı lipopillerden bahsedeceğim. Şimdi e, bu lipopilleri nasıl kullanmalıyız, nasıl saklamalıyız vesaire, bunlar biraz önemli konular. Şimdi öncelikle lityum polimer piller e, teknolojisi gereği içindeki enerjiyi yavaş yavaş boşaltan pillerdir. Yani siz bunu yüzde yüzde bir kenara bıraktığınız zaman bu belli e, aralıklarla seviyesi düşecektir. E, uzun bir süre kenarda bıraktığınız zaman da yüzde sıfır olabilir. Yüzde sıfır olmasa bunun tekrar kullanılamayacağı anlamına gelir. Çünkü içlerinde akıllı bir yazılım var. Bu yazılıma elektrik gitmediği için hafızasında yazılımı tutamıyor ve e, dolayısıyla kendini bozuk kabul ediyor. Aslında hücreleri yeni bir bataryamız bozuk hale geliyor. Aynı zamanda yapılan diğer yanlışlardan biri de işte e, bunların üretici firmalarının verdiği arada bir işte üç ayda bir bizim önerdiğimiz veya üretici firmaların önerdiği şeyler var. Recycle işlemi işte. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Recycle nedir? Recycle pili tamamen boşaltıp tekrar şarj etme işlemine diyoruz kısaca. Bunu da atıyorum yani bataryanızda yüzde otuz enerji kalmıştır, yüzde kırk kalmıştır vesaire. Burada da bir drone hemen e, alıyorsunuz elinize drone'unuzu. Pervanelerini söküyorsunuz, cihaza takıyorsunuz. Pervanesiz bir şekilde start verdiğiniz zaman bataryadan enerji çekecek fakat cihaz hareketlenmeyecektir. Bu şekilde yüzde sıfıra yaklaştığınız zaman bataryayı çıkartıp tekrar şarj edebilirsiniz arzu edilen seviyeye. Eğer ki saklayacaksanız yüzde altmış yüzde yetmiş seviyelerinde üretici firma bunu e, öneriyor. Bu seviyelerde şarj edip bir kenara bırakın ama e, kullanacağım diyorsanız tabii ki yüzde yüz tekrar şarj edebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.